Ziraat Türkiye Kupası finalinin çok özel konukları vardı. 6 Şubat depremlerinde kolları, bacakları ampute edilen çocuklar Gaziantep Belediyesi'nin karşıladığı protezleriyle seremoniye çıktı. Ardından da kendilerine ayrılan tribünden maçı izlediler. Mutluluklarına diyecek yoktu.
İki takım seremoni için koridordan oyun alanına doğru, yeşil zemine doğru geliyor.
Maç izlemeye geldim bugün.
İki takım oyuncuları da yavaş yavaş yeşil sahaya adım atıyor.
Biz burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Evet, iki takım seremoni için yerlerini aldı.
Futbolcularla seremoniye çıktılar, kupa maçını tribünden izlediler. Depremde kollarını bacaklarını kaybeden çocuklar protez haftasında unutulmadı. Ziraat Kupası'nın Gaziantep'te oynanan final maçına depremzede çocuklar damga vurdu.
Galatasaraylı futbolcuların elinde engelsiz kent Gaziantep ibareli bir pankart var.
Kupa finalinin özel konukları vardı. Onlar depremzede çocuklar ve protez haftasında da bu defa sahaya çıktılar. Futbolcuların yanında onlara eşlik ettiler.
Buradan. Buradan gel gel gel. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Asrın felaketinde kiminin kolu kiminin bacağı ampute edilmişti. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu merkezde hazırlanan ortez ve protezlerle hayata sımsıkı sarıldılar.
Ayak protezi yapıyoruz, kol protezi yapıyoruz, üst düzey teknolojik bütün protezleri yapıyoruz.
Seremonideydin. Neler hissettin?
Çok güzel şeyler hissettim. Fatma Şahin'e teşekkür ederim protez için.
Kupa maçı coşkusunu statta yaşayan çocukların mutluluklarına diyecek yoktu.
Heyecan var mı? Neler hissettin?
Aşırı çok heyecanlıyım, mutluyum. İçim içime sığmıyor. Çok heyecan ve çok güzel bir duygu. Herkesin yaşamasını isterim. Gayet güzel bir duygu.